Aslında ben İstanbul'a iki bin senesinde geldim. iki bin iki bin bir senesinde ben ilk e, geldiğimde ortaokulu o zamanlar bitirmiştik. Hatta köyden kaçarak geldik biz buraya. Hani babamızın da müsaadesini almadan geldik. İstanbul'a geldik. Yani yapabileceğimiz bütün işleri yaptık diyebiliriz. O zaman bizim bir tane akrabamız, e, hatta hani dayı diyebileceğimiz bir dayımız vardı. İlk geldiğimde onun yanına gelmiştim ben. Yani o burada Esenler'de çorap işinde çalışıyordu. İlk yani İstanbul serüvenimiz çorap işiyle başladı. İki sene sanırım. Bir iki sene o şekilde devam ettik. Ondan sonra Sefaköy'e geldim. Sefaköy'de burada bir dayım vardı. Onun yanına geldiğimde bu kafe işiyle o zaman tanıştık. Kafe sektörüne. İşte burada bir kafe vardı, bir kafe işletmeciliği yaptım. Ondan sonra başka yerlerde çalıştık. Hani şimdi çalıştığım yerleri anlatmaya kalkışsam bitmez. Çünkü çok yerde çalıştık. Çalıştığımız yerlerde aslında illa bir sorun çıkıyordu. Şimdi ben karakter olarak yağcılık yapmayı bilmiyorum. Yani burada biraz da bu zamanda insanların içinde kalmak çok zor oluyor. Yani yağcılık yapamıyorsan, insanlara yaranmaya çalışmıyorsan, yani için dışın bir olduğu zaman yapmacık davranamıyorsan insanlar içinde biraz zorlanıyorsun. Çünkü insanlar, herkes kendini buna göre adapte etmiş. Ben öyle gördüm. Burada bizim bir abimiz vardı. Beni de severdi sağ olsun. Bana dedi ki ya ben dedi burada bir kafe açayım. Sen de dedi işletmeci yapayım. Yapar mısın dedi. Yaparım dedim. Niye? O zamanlar herhalde yirmili yaşlarında falan. Yani yirmi de tam olmayabilirim aslında. Çünkü bizim doğuda şöyle bir sıkıntımız var. Kimse doğum gününü bilmez. Ne zaman doğduk? Şimdi ben anneme sorduğumda annem işte ki mercimek yoğurma zamanında da dünyaya gelmişti. Babam zaten hiç hatırlamaz. Çünkü on kardeşiz. Hangi birini hatırlayacak? Yani aslında biz şu anda dört kardeş, hepimizin doğum günleri hep aynı. on beş sıfır beş o şekilde hepsini aynı şekilde vurmuşlar. Ya bu sadece benlik bir şey değil aslında. iki bin on sekiz senesinde köye gitmek zorunda kaldım. Köyde de işte bizim o zamanlar bu badem işleri bizim Adıyaman'da çok meşhur olmuştu. Herkes ekiyor falan. Dedim ben de ekeyim. altmış dönüm bir arazim vardı. Onu komple babamdan izin aldım tabii. Babam, abim sağ olsun yardımcı oldular. altmış dönüm badem bahçesi ektik. iki bin on sekizde gittik ama istediğimiz gibi olmadı. Gerçekten çok zormuş yani köy hayatı hele bu zamanda. E şimdi hanım alışkın değil köy hayatına. Ben alışkın değilim. E tütün ekmeye başladık. Bir iki sene tütün ektim. E tütün de ben bizim oranın eski insanları adam şimdi tek başına yirmi dönüm tarlayı eker, tek başına kaldır o tarlayı. Yani eker, biçer, tek başına kaldır oyla hanımı. E şimdi ne ben anlıyorum ne hanım anlıyor. Yani ikimiz de öyle ağır işlerde çalışacak insanlar değiliz. Ondan sonra işçi tutmaya başladım. En azından dedim faydam olsun. Hani Kağıt'ta bizim o şehir merkezinde çalışan ya da e, oturan insanlar vardı. Onlar zaten sürekli bu tür işlere giden insanlardı. Yani böyle elli altmış dönüm bir tütün ektim. Tütün tarlası. İşçilerle falan bir şekilde tütünümüzü hasatını yaptık ama baktım ki bir karı yok. Gelen bütün parayı ben işçilere vermişim. Yani o işi sadece sen kendim için değil de sadece o işçiler için yapmışım gibi oldu. Ondan sonra onu da bıraktık.
İstanbul'a geldik. İstanbul'da e, çocuklarla konuştum tabii. Dedim ki bakın ben size bir yer açayım. Siz bu künefeyi gerçekten çok güzel yapıyorsunuz. Yani aslında bu künefe sektörü biz bu şekilde giriş yaptık. Çocuklar hali hazırda bu işi yapıyordu zaten. Künefemiz gerçekten çok güzel. <laughs> Ama nasıl güzel onu anlatacağım şimdi. Şimdi ben burayı açarken ben aslında kendim bunu yani yalan söylemeye gerek yok. Künefe işini ben anlamam. Benim kardeşlerim beş on senedir bu işin içinde ustalar. Yani bilinen bütün Türkiye'de bilinen bütün markalarda çalışmış insanlar. Ustalık yapmışlar. Şimdi burayı açarken ben de bu künefe tadını nasıl olduğunu ben çok iyi bilmiyorum. Yani gidip kendim yiyorum ama en iyi künefe nedir, hangisidir bilmiyorum. Onun için ben burayı açtığım zaman aslında bunu yaptım yani. Ben bunu Hatay'dan dostlarımı getirdim. Antep'ten dostlarımızı getirdik. Yani bu künefeyi çok seven insanlar vardı. Onları özellikle getirdim. Buraya oturdum, dedim ki ya bizim bir künefemizi yiyin. Yiyin ki bize ona göre bir şey söyleyin. Yani siz bu işi biliyorsunuz. Gidiyorsunuz başka yerlerde de künefe yiyorsunuz. Ve şimdiye kadar hiçbir şekilde Allah'a şükürler olsun. Yani kötü bir yanıt kimseden almadık. Herkes çok beğendi. Sadece künefeci olursak insanlar sadece künefeye gelmeyebilir. Çünkü burası yeni bir yer. Bizim reklamımız yok. Yeni bir mekan açmışız. İnsanlar bizi tanımıyor. Bizim kendimizi tanıtabilmemiz için belli bir süreç gerekiyor. Yani buraya oturduğun zaman burada işte güzel zaman geçirebiliyorsun. Çünkü okey istesen okey var. Normal kafe konsepti istesen kafe konseptimiz zaten halihazırda mevcut. İnsan ne olursa olsun sabredecek. Allah gerçekten sabredenlerle beraberdir. Evet, bazen yaptığımız işlerde sıkıntı çekiyoruz. Hala hazırda hala da sıkıntı çekiyorum. Çünkü bir yandan depremi yaşadım, bir yandan iş yerim burada istediğim gibi olmadı. Arabam vardı, arabamı sattım. Köyde traktörüm vardı, traktörü sattım. Satmak zorunda kaldım çünkü bir işe girmişim, mecbur ayakta durması gerekiyor. Devam etmesi gerekiyor. Bütün işletmelerin en az bir iki sene devam etmesi gerekiyor ki ondan sonra hani ayakta durabilsin. Ve çok şükür biz bunu başarabildik yani. Bu arada Türkçem de zayıf, kusura bakmayın. Arada bir böyle kelimeleri seçmeyebilirim. Kimse benim kusuruma bakmasın.